Merhaba sevgili dostlar. Çavuşin'deyiz. Çavuşin'de devasa bir kayanın altındayız. İki kayanın arasında kocaman bir delik var. Bunun oluşumu çok farklı. Sizlerle de paylaşalım. Çok efsane bir yer. İnsan gerçekten ürküyor. Aman Allah'ım. Nasıl muhteşem bir yer. Gerçekten gördüğüm en farklı oluşumlardan biri burası. Devasa bir peri bacasının içindeyiz. Şöyle geri dönelim. Evet, Çavuşin'in muhteşem manzaralarından birindeyiz sevgili dostlar. Ayı da görelim şuradan. Evet. Gerçekten çok ürkütücü. <laughs> Çok ürkütücü ama muhteşem. Evet, Çavuşin'deyiz sevgili dostlar.